Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirmi ikinci cüzü okuduk bugün. Bu cüzün içerisinde Ahzab suresinin otuz birinci ayet kerimesiyle başladık. Sonuna kadar bittikten sonra ardından Sebe suresi, onun ardından da Fatır suresi gelir. Yasin suresinin yirmi yedinci ayet kerimesiyle cüz bitmiş oldu. Yani bu sure cüzün içerisinde dört tane sureyi görmüş olduk. otuz birinci ayet-i kerime ile otuz altıncı ayet-i kerime arasında, otuz beşinci ayet-i kerime arasında Allahu Teala Peygamber Efendimizin eşlerine bazı tavsiye ve uyarılarda bulunmuş ve onların örneklik sergilemeleri istemiş, itaat etmeleri, sabretmeleri, sıradan kadınlar gibi davranmamaları gerektiği belirtilmiş, erkeklerle konuşurken dikkat etmeleri, evden dışarı çıkarken açılıp saçılmamaları, namaz kılmaları, zekat vermeleri, Allah ve Resulüne itaat etmeleri ve Allah'ı bolca zikretmeleri istenmiştir. Buradaki hükümler Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın eşlerinin şahsında tüm kadınlar için geçerlidir. otuz altı ila kırkıncı ayet-i kerimeler arasında Allah ve Resulünün hükmüne karşı gelmemek gerektiğinden, Peygamber Efendimizin Hazreti Zeynep ile evlenmesinden ve Hazreti Peygamber'in son Resul olduğundan bahsedilmiştir. kırk bir ila kırk sekizinci ayet-i kerimeler arasında müminlere Allahu Teala'yı sürekli anmaları emredilmiş ve Hazreti Peygamber'in Allah'a çağıran bir davetçi ve kandil olduğu belirtilmiştir. kırk dokuz ila elli beşinci ayet-i kerimeler arasında boşamanın bir sonucu olan iddetten, Hazreti Peygamber Aleyhisselam evliliğiyle ilgili bazı hükümlerden, ona ve ailesine karşı saygılı olmak gerektiğinden ve Hazreti Peygamber eşleriyle evlenmenin haram olduğundan bahsedilmiştir. Yani Peygamber Efendimiz vefat etse bile onlarla evlenmek ebediyen haram kılındı. elli altıncı ayet-i kerimesinde Allahu Teala Peygamber Efendimiz'e salat ve selam getirmeyi emretmiştir. Yani Allahu Teala salat ediyor, melekler salat ediyorlar. Ey iman edenler, siz de Peygamber'e salat ve selam edin. elli yedi ila altmış ikinci ayet-i kerimeler arasında Peygamber Efendimiz'e ve müminlere eziyet eden münafıkların ve yalan haberleri yayan, yayanların mel'un olduğundan bahsedilmiş ve kadınların tesettüre dikkat etmeleri emredilmiştir. altmış üç ila yetmiş üçüncü ayet-i kerimeler arasında kıyametin kopacağından, kafirlerin cehenneme girdikten sonra pişman olacaklarından ve kafirlerin kendilerini saptıran kimselere azabın daha çok verilmesi için istekte bulunacaklarından bahsedilmiştir. Müminlerin Hazreti Peygamber'e eziyet etmemeleri ve Allah'tan korkup doğru sözlü olmaları emredilmiş, insanın sorumluluk altına girdiği, Allah'ın münafıklara ve müşriklere azap edeceği ve müminlerin tevbesi kabul edeceği anlatılmıştır. Kur'an'ın otuz dördüncü sırasında Sebe suresi yer alır. Mekke'de nazil olmuştur. elli dört ayetten oluşur. Arim seliyle helak edilen büyük bir büyük ve zengin bir şehrin yerin ismidir. Kendilerine verilen nimetlere şükretmedikleri için helak edilmişler. Bu tabi Yemen tarafında yer alan bir yer. Oradan Allahu Teala bahsediyor. Genel hatlarıyla sure, surede tevhid içerikli ayetler çokça yer almış. Allahu Teala'nın kudretinden ve yüceliğinden örnekler verilmiş. Ahiret hayatına ve kıyametin kopmasına değinilmiştir. Süleyman Aleyhisselam'ın emrine verilen rüzgardan ve emri altında çalışan cinlerden söz edilmiş. Cinlerin geleceği bilmediği bu surede kesin bir şekilde ifade etmiş. Yani cinler geçmişi bilebiliyorlar. Şu hali hazırdaki durumu bilebiliyor ama geleceği kesinlikle bilemiyorlar. Kendilerine verilen nimete nankörlükle karşılık veren kimselerin yaşadıkları ve yaşayacakları hazin sonun örnekleri verilmiştir. Allahu Teala'nın yanında izin almadan kimsenin şefaat edemeyeceği ve salih amel hariç mal ve evladın fayda vermeyeceği belirtilmiştir. bir ila dokuzuncu ayet-i kerimeler arasında tüm övgülerin Allah'a ait olduğundan, Allahu Teala'nın her şeyden haberdar olduğundan, kafirlerin kıyameti, yeniden dirilişi ve ahireti inkar ettiklerinden ve ilim sahiplerinin ise ahirete inandıklarından bahsedilmiştir. on ila on dördüncü ayet-i kerimeler arasında Hazreti Davud Aleyhisselam ve Hazreti Süleyman Aleyhisselam'dan bahsedilmiş. Hazreti Davud Aleyhisselam'ın zikir ve duasına dağların ve kuşların da iştirak ettiği belirtilmiştir. Hazreti Süleyman Aleyhisselam emrinde, emri altında rüzgarların, cinlerin ve şeytanların olduğu anlatılmış ve cinlerin geleceği kesinlikle bilmediği ifade edilmiştir. Süleyman Aleyhisselam çünkü bir asaya dayanmış ve o şekilde Allahu Teala vefat ettirmiştir ve cinler onun farkına varamamışlardır. Hatta günler sonra ondan sonra bir kurtçuk gelip o asasını yiyince artık asa yere düşünce Süleyman Aleyhisselam yere düşüyor ve cinler anlıyorlar ki Süleyman Aleyhisselam vefat etmiş. Bu Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de sadece bir tane peygamberin ölümünü anlatır. O da Süleyman Aleyhisselam'dır. Cinler neyi bilemiyorlar? O peygamberin yani geleceği bilemiyorlar. Hatta o durumu bile, o andaki durumu bile fark edemiyorlar. Çünkü Süleyman Aleyhisselam çoktan vefat etmişti.
on beş ila on dokuzuncu ayet-i kerimeler arasında Sebe krallığından bahsedilmiş, her türlü nimetler içerisinde yüzüyorken inkar etmeleri sebebiyle büyük bir sel ile helak edilmişlerdir. yirmi ila yirmi üçüncü ayet-i kerimeler arasında iblisin insanoğlu üzerinde bir etkisinin olmadığından, ahirette heykellerin ve putların fayda veremeyeceğinden ve kafirlere şefaatin fayda veremeyeceğinden bahsedilmiştir. yirmi dört ila otuz üçüncü ayet-i kerimeler arasında Allah-u Teala yüceliğinden, Hazreti Peygamber'in tüm insanlar için uyarıcı ve müjdeleyici olduğundan, kafirlerin Kur'an'a ve ondan önce gelen kitaplara inanmadıklarını belirtmelerinden ve ahirete kafirlerin kendi aralarında tartışacaklarından bahsedilmiştir. otuz dört ila kırk beşinci ayet-i kerimeler arasında kendilerine peygamber gönderilen ülkelerdeki şımarık zenginlerin mal ve evlatlarına güvenerek hakkı inkar etmelerinden, ancak onların mal ve evlatlarını Allah katına hiçbir fayda sağlamayacağından, ahirette kimsenin kimseye ne fayda ne de zarar veremeyeceğinden ve kafirlerin yanlış geleneklerine körü körüne bağlı kalmaları nedeniyle iman etmediklerinden bahsedilmiştir. kırk altı ile elli dördüncü ayet-i kerimeler arasında Allah-u Teala müşrikleri tefekkür etmeye çağırmış, hakkın batılı ortadan kaldıracağı ve ahirette iman etmenin faydasının olmayacağı belirtilmiştir. Kur'an'ın otuz beşinci sırasında Fatır suresi yer alıyor. Mekke'de nazil olmuş kırk beş ayet-i kerimedir. Fatır yaratan demektir. Allah Celle Celaluhu yaratma sıfatını anlattığı için bu isimle anılmış. Genel hatlarıyla sure, sure gökleri ve yeri yaratan Allah'a hamdolsun şeklinde başlamıştır. Dünya hayatının geçiciliğine değinilmiş ve güzel sözlerin Allah'a ulaştığı ve kimsenin kimseden günah yükünü kaldıramayacağı kesin bir şekilde belirtilmiştir. Allah'ın varlığına, birliğine, hikmet ve kudretine delalet eden birçok delil zikredilmiş, alimlerin, bilginlerin Allah'tan hakkıyla korktukları ifade edilmiş ve şirk inancına, şirk inancının geçersiz olduğu ifade edilmiştir. Ölümden sonra dirilişin gerçekleşeceği ve dünyadaki amellerinin karşılığının ahirette mutlaka görüleceği, Allahu Teala'nın günah işleyen kullarına cezayı hemen vermediği, onların belli bir zamana kadar bekletildiği anlatılmıştır. bir ila sekizinci ayet-i kerimeler arasında Allahu Teala'nın yüceliğinden melekleri kanatlı olarak yarattığından, yani iki kanatlı, üç kanatlı, dört kanatlı, hatta Cebrail Aleyhisselam altı yüz kanadı vardı. Allah Celle Celaluhu melekleri kanatlı olarak yarattığından vermek istediği bir rahmeti kimsenin engellemeye güç yetiremeyeceğinden, ondan başka rızık veren ve yaratıcının olmadığından ve şeytanın kendi taraftarlarını cehenneme çağırdığından bahsedilmiştir. dokuz ila on dördüncü ayet-i kerimeler arasında Allah-u Teala'nın yüceliğine, kudretine ve kuvvetine dair deliller zikredilmiş, rüzgarları ve yağmurları gönderen, insanı topraktan ve sudan yaratan, insanın besin ihtiyacı için denizlerdeki canlıları yaratan, geceyi gündüze katan, gündüzü ve ayı yaratıp hepsini insanın hizmetine sunan Allah'tır. on beş ila yirmi altıncı ayet-i kerimeler arasında tüm insanların Allah'a muhtaç olduğu, kimsenin kimseden günah yükünü kaldıramayacağı, hakikati gören, görenle görmeyenlerin asla bir olmadığı ve her ümmete bir uyarıcının geldiği anlatılmıştır. yirmi yedi ila otuz beşinci ayet-i kerimeler arasında Allah-u Teala'nın rengarenk dağlar ve gökten, gökten indirdiği su ile türlü türlü yani renklerde yiyecekler yarattığından, alimlerin Allah'tan korktuklarından, müminlere münafıkların tam verile, müminlere mükafatlarının tam verileceğinden ve Allah'ın kitabına sahip çıkanların türlü nimetlere mazhar olacaklarından bahsedilmiştir. otuz altı ila otuz sekizinci ayet-i kerimeler arasında kafirlere verilecek olan azabın hafifletilmeyeceğinden ve kafirlerin dünyaya yeniden dönmek için cehennemde çığlık çığlığa bağıracaklarından bahsedilmiştir. otuz dokuz ila kırk beşinci ayet-i kerimeler arasında Allah-u Teala'nın vahdaniyetinden, kafir olmanın Allah'a zarar vermeyeceğinden, gökleri ve yeri ayakta tutanın Allah olduğundan, müşriklerin Allah'ın gücüne ve kudretini anlamaktan aciz kaldıklarından ve eski milletlerin ibretlik durumlarından bahsedilmiş. Allah-u Teala günah işleyenlere cezalarını hemen verseydi yeryüzünde kimse kalmazdı ayetiyle sure bitmiştir. otuz altıncı suremiz Yasin suresi, Mekke'de nazil olmuş seksen üç ayet-i kerimedir. Ya ve Sin harfleriyle başlamış, başladığı için sureye bu isim verilmiştir. Kur'an'ın kalbi olan suredir. Yasin yine Tay kabilesinde ey insan anlamına geliyor. Peygamber'e hitap ettiği için bu isimle anılmış. Genel hatlarıyla sure, surenin ana konusu tevhid, risalet, tevhidin delilleri, kıyamet, ahiret, hesap, yeniden diriliş ve Allah-u Teala yüceliğidir. Ölümden sonraki hayatın, ölü toprağın yeniden hayat bulması gibi bir hakikat olduğu ifade edilmiş, kainattaki her canlı ve cansızın kendisine verilen görevi eşsiz bir şekilde yerine getirdiği insanoğluna hatırlatılmıştır. Ölümden sonra diriltilecek, dirilecek olan insanın şaşkınlık geçireceği cennet ve cehennem ehline değinilmiş ve her şeyin Allah-u Teala'nın ol demesine bağlı olduğu belirtilmiştir. bir ila on ikinci ayet-i kerimeler arasında Kur'an'ın Allah tarafından indirilmiş ve Hazreti Peygamber'in doğru yol üzerinde olduğu olan bir elçi olduğundan iman etmeyen kimselere verilecek azabın nasıl olacağından, ölülerin yeniden diriltileceğinden, insanın dünyada yaptığı her amelin yazıldığından ve öldükten sonra da yazılmaya devam edeceğinden bahsedilmiştir. on üç ila yirmi yedinci ayet-i kerimeler arasında kendilerine üç tane elçi gelen ve üçünü de yalanlayan bir şehirden bahsedilmiş. Şehrin öteki ucundan bir kişi koşarak gelir ve halkını, halkını uyarır ve bu elçilere uymak gerektiğini anlatır. Ancak halkı bu kişiyi öldürür. Bu kişi şehit olup cennet nimetlerini görünce keşke kavmim Rabbimin beni bağışladığını ve ikram edilenlerden olduğumu görseydi demiştir. yirmi ikinci cüzümüz de bu şekilde bitmiş oldu. Rabbim okuduğumuz ayet ve hadislere önce iman etmeyi, bunlarla amel etmeyi, bunları birilerine de anlatmayı ve aktarmayı hepimize nasip müyesser kılsın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.